Herkese merhaba. Hiç Arkadaşımız Kalmadı kanalına hoş geldiniz. Benim ismim Çağrı. Bu video serisinde, daha doğrusu bu kanal artık oyun içeriğinden ve yayın içeriğinden tamamen arındırılmış. Benim yazılım kariyerine nasıl başladığım ve hafta hafta neler yaptığım, hem kendime bir dijital günlük olması açısından hem de ileride iş başvurularımda linkini atabileceğim bir C V olması açısından çekeceğim haftalık max bir iki dakikalık video olacak. Ben şimdi hemen kısaca nasıl yazılıma başladığımı anlatacağım. Ondan sonra direkt size PyGame üzerinden neler yaptığımı göstereceğim. Ben yazılıma, yazılım diline Python ile başladım. Mustafa Murat Coşkun'un Udemy'den kurs satın aldım. E, kursun onuncu bölümüne kadar geldim. onuncu bölümüne kadar dediğim kısımda nesne tabanlı programlama bölümüne kadar geldim, bitirdim. Ondan sonra kursu bıraktım. Kursu bırakmamın nedeni de onuncu bölümden sonra teker teker dallardan bahsetmesiydi. Ben kafamda iki tane dal olduğu için, web tasarım biri de oyun olduğu için ben ikisinin üzerine denemeler yaptım. Tabii ki de bu onuncu bölüme gelene kadar benim yaklaşık bir, bir aya yakın bir sürecim oldu. İyice anlayarak yapmaya çalıştım. İngilizcemi de bir yandan geliştiriyordum. Bir aylık süreç sonucunda ben nesne tabanlı programlamayı bitirdikten sonra web tasarımına baktıktan sonra yaparken hoşuma gitmediği için ben PyGame'de denemeye karar verdim ve PyGame'den hoşlandım. Şu anda bugün altı Mart iki bin yirmi üç tarihindeyiz. PyGame'de benim ilk haftam bitti. İlk haftamda hemen neler yaptığımı anlatacağım. Önce PyGame'in nasıl bir şey olduğunu anlamak için kodlara teker teker baktım. Çevirmeye çalıştım kendimce. Ondan sonra YouTube'dan izlediğim Türkçe bir kaynak sayesinde PyGame'i öğrenmeye başladım. Bir tane kivi yeme oyunu yaptım. Şimdi de bugün de, e, Catch the Fish, yani balıkçı balık avlama oyunu yapıyorum. Ortasındayım. Hemen size onları gösteriyorum. Gördüğünüz gibi şu an Catch the Fish oyunumu yapıyorum. Oyunun şu an, e, gördüğünüz gibi klasları yazdım. Klasları tek doldurmaya başladım. İşte balık, balıkçı, oyunun döngüsü. Gördüğünüz gibi şu an bunları yapmaya başladım. Bunlar da bittikten sonra yaklaşık diğer hafta büyük bir şeye başlayacağım. Şu anlık benim bu hafta PyGame üzerinden yap. Bunlar, e, gelecek hafta pazar günü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.